Evet, rakibimizi buldu. Instagram'ını da koymuş adam. Bakalım. Şurayı bir değiştirelim. Kerim AD'yi mi? Sen ikinci yarı gireceksin. Serginho. Sen orada oynayamazsın. Walker gel kanka. Frimpong. Aşağı bakıyor. Chukwueze güzel. Serginho. Serginho. Sen ikinci yarı girersin. Serginho. Hatta Serginho'yu şuraya alabiliriz. Declan Rice yerine Rodri Bernardo okey. Tamam, bu şekilde başlayabiliriz. Maçtaki rollere bakalım. Değişiklik yok. Bireysellerde değişiklik yok. Aslında bireysellerden şuna kontra verebilirim. Yorulmasın. Başka da bir şey yapmaya gerek yok. Bakalım Beşiktaşlı arkadaş Instagram'ını koymuş. İyi oyuncudur herhalde. Yani bizi zorlayabilecek mi bilmiyorum. Yani kadrosuna da bakmadık ama ilk yarının sonunda bakarız. Cihan Batuhan he? Hadi bakalım Instagram. 1, 2, 2 diş çekeyim şunu da. Bu oyunda belki ses bir tık fazla gelebilir. O yüzden benim sesi perdelemesin, üstelemesin. Şimdi başlayalım. Gianluigi Scamacca, Declan Rice. Hop, geri pas Eder Militao. Çok güzel ve sakin oynuyoruz. Hop, cıps. Bir daha. Serginho. Tamam, sıkıntı yok. Zaten bizim bu top kaptırmalarımız meşhur. Ben top kaptıramadım mı oynayamıyorum kanka. Beni biliyorsun. Şimdi Serginho sen şuraya at kanka. Şimdi şuradan hemen hızlı. Eder Militao. Scamacca. Declan Rice. Aşağı oynadık. Yapma. Abi bak niye takılıyor mesela ya. Adamlar topu kontrol edemiyor kanka ya. Of. Çok güzel gördüm. Samuel Chukwueze. Hop. Ya Scamacca %1 milyonluk golü kaçırdım be. Gianluigi Scamacca. Ya %1 milyonluk gol o ya. Neyse Declan Rice. Başka kullanan yok mu lan? Sen ne sol ayak var mı? Var. Samuel Chukwueze gel bakayım kanka. Sen kullan. 6 pas. Biraz yüksekten attım. İşte biraz da o ama işte çok yüksek. Oğlum o kadar yükseğe nasıl atıyorsun ya? Şaka mısın? Vinicius. Scamacca. Abi ya. Rahat baksana abi, takılıyor ya. İşte PES 2025'in gerçekleri kanka. Şimdi ben bu oyunun videosunu nasıl çekeyim kanka, anladın mı? 50 tane maç atacağım.
51. maç. Az kasacak. Onun videosunu çekeceğim. Yenilme yenil veya kazan önemli değil. Ama hani vakit, şarj, telefon her şey uzuyor kanka. Yani bu sefer olmuyor yani. O yüzden artık gireceğim. Nasıl bir video çıkıyorsa çıkasın. Yapacak bir şey yok. Bir daha. Tamam, en azından rakipten çıktı. Yani girerken benim diş kanka aynı bu şekilde. 5 diş çekiyordu. 4 diş mi 5 diş. Oyuna girdik. Diş kalmadı. Benden çıktı herhalde. Yok. Şu an var ya yani yalandan oynuyoruz ha. Şuraya kaç ya. Tamam. Vini. Çok güzel, bunu yazarsın. Chukwueze. Abi onu nasıl bitiremedin ya Chukwueze. Abi algılamıyor ya. Of. Algılamıyor hacı ya. Harbi algılamıyor ya. Al. Kendi adamıma çarparak gol yiyoruz. Abi çok kasıyor ya. Çok aşırı kasıyor ya. Yani ben şimdi bu adama comeback atsam, şey yapsam sevinemeyeceğim. Neden? Ortada bir futbol yok. Veya hani adamdan adama mesela 8 tane fark atsam ortada bir futbol yok. Abi Kasadona ilerleyemeyiz ki, oynayamayız ki abi, şuraya bak. Şimdi bu adam da kasmıyor mu mesela? Niye ben de kasıyor? Hayır, bir de bu adam da Türk. Anladın mı? Vini geçersin orayı. Baksana abi, Chukwueze 99 hızı var. Adam o topa yetişemiyor. Adam o topa yetişemiyor abi. Ya diyorum ya, kazanmak kaybetmek mühim değil de kanka böyle oldu mu yalandan uğraşıyoruz. Adam açtı ya yanlışlıkla. Abi görmüyorum ki. Alttaki radara bakıyorum. Oyuncuyu açtı tamam mı? Bak alttaki radara bakıyorum. Oyuncuyu açtı. Ekranı göremiyorum zaten. Gol yedik. Ya oyunu rahat oynasam bu arada her türlü kaleciye çalımı bile atarım ama neyse, bunlar bahane değil. Şunun takımını göstereyim kanka. Adamın takımı bu şekilde. Hemen hemen aynı taktikle oynuyoruz. Beşiktaşlı şeyi koymuş oraya, Masuaku'yu. Sıkıntı yok kanka. Devam edelim. İyi yalandan.
Yani bu yüzden kanka PES'e hiç giresim yok ya. Çünkü ya full motivasyon, mental full giriyorsun kanka oyuna, tamam mı? İşte böyle oldu mu da ne moral ne motivasyon, hiçbir şey kalmıyor. Çok güzel Scamacca, Chukwueze, bir daha Scamacca. Kontra atak. Gianluigi Scamacca. 1-1 yaptık durumu. Şimdi momentumu kırma adına kanka iki diş bir geri çekelim. Bilmiyorum işe yarıyor mu da millet yapıyor. Şimdi bir diş de ileri alalım. Samuel Chukwueze. Lan Masuaku'yu nasıl geçemezsin ya? Şimdi Rafa Silva oradan beni geçemez. Beni geçemez kanka oradan. Yararız orayı. Geriye pas atar mı? Mbappe be. Mbappe'den kafa golü yiyordu. Çok güzel toptu o bu arada. Bir daha. Samuel Chukwueze. Kyle Walker.
The attendance for this match was 70,980.
Scamacca. 2 oldu. Gianluigi Scamacca. Çok güzel geri döndük be. Şimdi kanka full defans atabiliriz. Şimdi çok güzel. Tamam, şişirelim kanka devamlı şu an. İki dişten de ileriye çekmeyeceğim. Hatta bir tık durdurup kanka gerideki adamların kondisyonlarını arttırmak açısından bir değişiklik yapalım. Samuel Chukwueze hızlısın. Vini. Chukwueze be. Chukwueze geçerdim be. Declan Rice çok kötü pas. Rakip de kötü oynadı. Çok güzel. Vur kanka direkt Militao. İnce ince takılmaya başladı bak. Temin bir takılma gitti kanka az önce. Golü attıktan sonra ama. Golden önce değil. Golü attıktan sonra Serginho çok güzel. Eder Militao tekrar şişir kanka. Üfürmeye başladık kanka. Bu saatten sonra yani momentum izin verirse rakibe gol atar. Yoksa üfürmeye başladım ben kanka. Onu bile zor üfürüyor.
Baksana abi. En son şöyle Chukwueze vur kanka. Onu bile vuramıyor, görüyor musun kanka? Hop. Yani şu topu kanka, yani nasıl diyeyim sana, tek tırnağıyla tutması gerekiyor. O topta zorlaşıyor yani. Arda Güler. Göremiyorum ki Arda Güler'i, nereye gidiyorsun abi? Güzel Oliver Kahn. Bu arada değişiklik yapmaya gerek yok. Dakika 89 oldu zaten. Oyun durmadı. Scamacca indirir misin? Jude Bellingham.
Two added minutes has been indicated.
İyi, en azından eksi yemedik yani. Adamı yendik diye umut ediyorum. Güzel. Kyle Walker. Ya 2-1 geri dönüş yaptık ama gram zevk almadım kanka. Tatsız bir maç. Şimdi göstereceğim bak size A grafiğini. Bak şimdi. Geri dönüş yaptığımız bak.
And a quick announcement for the benefit of anyone who has found themselves a little lost today.
Şuraya bak kanka. Bu ne şimdi kanka?
Please look at the screen for information on how to find your way around the stadium.
Coğrafya dersi gibi. Yani bu sarp kayalıklar mı? Bu ne kanka? İşte deniz mi? Bu ne? Dağ mı? Hani bu ne abi yani, anladın mı? Çok saçma ya. Böyle oyun oynayamadık ki. Zaten videoda da gördünüz. Bilmiyorum ne kadar çıktı. Bakalım artı kaç vermiş. Ya doğru düzgün oyuna bile şey yapmıyorum kanka ya. 42 puan vermiş. Bunun sıralaması kaçtı acaba ya? Bu bayağı yukarılarda biriydi herhalde. Bilmiyorum, çözemedim de. Bakmadım sıralamaya. Neyse, bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.